Sizlerle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle soru cevap oynayacağız. Bilemeyen geriye gideceğiz. 12'ye kadar yapmalıyız. O yüzden buradan 1 milyon para gelmeliyiz. Buraya kadar gelmeliyiz. Hadi başlayalım o zaman. Biraz uzun boylu insanlar şaka yolu hangi bitkinin sırgına benzetilir? Pırasa, börülce, fasulye, havuç, havuç. Hangisini diyorsunuz yorumlara yazın. Birisi pırasa demiş, birisi 3 tane pırasa demiş. O zaman pırasaya basalım. Fasulye arkadaşlar. Aa, buldum hemen. Çok iyi. Hadi o zaman. Kasaptan evet, hepsini kullanacağım. Büyür. FIFA kurallarına göre bir maçın devam edebilmesi için bir takımda en az kaç adet oyuncu bulunmalıdır? 7. Bulduk arkadaşlar, gidebileceğiz. Tencere kuşağına döküm hangisinin farklı çeşitlerinden bahsederken kullanılan kelimelerdir? Aha, şunu unuttum. Arkadaşlar kanalımıza beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Hadi başlayalım. Ay, başlamış zaten. Unuttum. O yüzden çok ayakkabı kullanıyorum. Almış. Bilebilirdim.
Arkadaşlar ilk hakkım kalmadı. Tek bunu video izlerik yapabilirim. O yüzden yapmayacağım. F for Vendetta. Alamış alamam. Neyse arkadaşlar. Bence Roblox'a girelim. Arkadaşlarım oynuyor çünkü. Roblox. Daha video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Uzun yıldır çekmiyorum biliyorum. O yüzden bugün seçim çekeyim dedim. Yarın da belki video atarım arkadaşlar. Ama like atarsanız atarım bu ay abi. Like atmazsanız atmam. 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 Allah çıktı. Yani duydunuz. Desteğinizi verin. Yapamazsınız, canınız sağ olsun. Alttan kaya kafa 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 kafa. Oyundayım. Bu oyunları kapatacak. Neyse arkadaşlar, hala videomuz bitmedi. Biraz daha durduğumuzda oyun bittiğinde oyunda olacağız. Arkadaşlar bugün yanımda abim var. Abi bir şey diyeceğim mi?
Evet. Ömer'le oynuyoruz. Ben çabuk Hamza'dan kaçmalıyım. Araba oyuna girdi. Hadi kaç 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 kaç.
Arabam.
Kaç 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 kaç.
Perfect'le geleceğim oğlum. Perfect. Saçımı süreyim. Arkadaşlar abi bir şey diyecekti bize.
Ha? Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın.
Evet abimiz duydunuz arkadaşlar, biraz sesini kısar mısın abi?
Olmaz abicim.
Abi oynamam bak. Ha. Öyle. Bu kaç hızla gidiyor sence? İzleyin. Üf, üf.
Kazanmak için ölürüm. Ömer buraya gelmezse atlarım buraya.
Ömer oynuyor mu?
Evet, bu oyun oynuyor.
Ne? Ömer.
Son 5. Deniz oraya gel amca. 4 3
Ben denizin oradayım, yoksun.
2 1. Hay birazcık ileri gel. Düşeceğim yok. 1 0. Bakayım sen neredesin?
Bak yoksun.
Biz birleşmedik Ömer olduğunda oluyor. Atladık. Bambari. Öldüm.
O zaman ben de atlarım. Atlarım Ömer gelmezse. Ömer gelmezse atlarım. Beni duydunuz mu?
Beni de ara.
Neyse. Arkadaşlar biraz kısa oldu, evet biliyorum. Neyse yine de kanalımıza abone olun.
Ömer. Beni de ara Ömer.
Yarın iki video bile gelebilir. Kanalımıza abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bye.